Merhaba arkadaşlar. Bugün de e, yeni bir video çekeceğim. Bu ikinci video olacak. E, geçen videomda Edding akrilik kalemlerine bakmıştık. Şimdi ise bu Faber Castell suyu bo- sulu boyalarına bakacağız. E, içinden şöyle bir tane özel fırça çıkıyor. Şimdi bu kapağı açıyorsunuz. E, ben içine su koymak için şey yapmıştım. Açmıştım. E, o yüzden bu şu anda dışarıda. Normalde içinden gerçekten bu çıkıyor. Hatta göründüğü üzere parçaları da burada. O zaman hemen e, açmaya başlayalım. Ay. kırk sekiz tane renk var. Şu şekilde e, tutabiliyorsunuz. Öncelikle açtım şu anda. İçinden bir tane e, içinden bir tane şu şekilde kitapçık çıkıyor. Bayağı bir renk var. Ben hemen bakayım. Evet. Ben hemen şunu kapatmaya çalışayım. Evet. Göründüğü üzere dört tane neon, ay, dört tane neon renk, dört tane metalik renk var. Demin denediğim şu e, şeyleri alıyorum. Bu tarafa koyuyorum. Hemen kutumun arkasına bakacağım. Kutumun arkası şöyle, tam kırk sekiz tane renk var. E, su akıtarak e, buradan e, bu işte kısmı temizleyebiliyoruz. Bayağı bir renk var gördüğünüz üzere. Bu kutumu da kenara alıyorum.
Aa, bir türlü duramadı. Ben hemen şu kağıdın arkasına yapayım. Ben sadece normal bir şekilde bir kalp çizeceğim. Gördüğünüz gibi fırça sertti. İçinde şu anda su var. Bakın baloncuk bile çıkıyor. Öncelikle mesela bir tane rengi alacağım. Mesela mavi aldım. Kullanmaya kıyamadığım için şu anda küçük küçük aldım. Bu maviyi aldım. Ucuna birazcık su verdim. Ve bakın şimdi boyamaya başlıyor. Bakın şu şekilde. Boyama aldım yazıyor. Göründüğü üzere. Boyamın bitmesi için şöyle fırçamı temizliyorum. Evet, fırçamdaki boya çok az kaldı. Hatta bitti. Bakın içinde su olduğu şuradaki baloncuktan belli. Göründüğü üzere çok fazla renk var. Metalikleri merak ettiğinizi biliyorum. O yüzden bir tane metalik deneyeceğim. Şöyle metalik rengimi aldım. Göründüğü gibi çok da metalik değiller. Ama en fazla ne olmasını bekleyebilirdik ki?
Yani şöyle renk işte. Göründüğü üzere. Fırçamı temizliyorum ve bu, bu videonun da sonuna geleceğim. Ha, bir tane de neon deneyelim isterseniz. Neon turuncu. Ups, bir tane şey düştü. Oh, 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 oh. Neonlar arkadaşlar gerçekten güzel. Çok güzel neonlar. Tam fark edilmiyor şu anda. Bu fırçayla kalem gibi yazabiliyorsunuz. Ayrıca arkadaşlar fırçamızın ucu da değişti. Evet. Arkadaşlar bu set de böyleydi. Hemen içine bunu tekrardan koyuyorum. Ee, bunu ne yapacağımı bilmiyorum. Ben şimdi videodan sonra bakacağım. Ee, kapağını hemen of, oh, kapatıyorum. Ee, bunu, bunu kenara alıyorum. Hemen altındaki şeyi kapatıyorum. Ve bye bye söylüyorum. Bye bye.